Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir e, örnek yapacağız. Beraberce yapalım arkadaşlar. Bebe ipi kullanıyorum. Tığımı da üç numara ama istediğiniz tığıyla ve iple yapabilirsiniz. Önce motifimi yapacağım şöyle arkadaşlar. Bakın elimi şu şekilde yaptım ve ilmeği tığım içinden sokup şu şekilde çıkarttım. bir, iki, üç zincir çektim ve bir trabzan yaptım. iki trabzan oldu zincirle. bir, iki zincir ve tekrar iki trabzan. iki zincir, iki trabzan. Şöyle bir, iki, üç tane yuvam oldu arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi çektim, küçülttüm örneğimi. Ondan sonra şimdi bir zincir çektim. Bakın şöyle buradaki zincirimin içine şöyle batıp arkadaşlar hepsini bir çektim. bir, iki, üç zincir. Bunun içine bir tane trabzan yapıyorum. bir. Bir tane bunun içine şöyle iki, bir tane onun yanına üç zincirimden dört, bir, iki tane de yuvanın içine yapıyorum. altı oldu. iki zincir çektim. Aynı yuvanın içine bir, iki, bir trabzanımın tepesine, diğer trabzanımın tepesine ve iki boşluğa iki zincir çektim. Bakın altı tane oldu. Yuvamın içine iki tane, iki tane trabzanın tepesine, iki boşluğa, altı. Bir, iki zincir. Yine aynı boşluğumun içine iki trabzan, iki tane trabzanın üzerine bak bir, bu da diğer trabzanın tepesine İki tane de boşluğuma arkadaşlar altı oldu. Şöyle bir zincir çektim ve başını doladım. Buradaki zincirimin içine batıp şu şekil bağladım, kapattım. bir, iki, üç zincir ve buraya bir, iki arkadaşlar trabzan yaptım. Pardon, özür dilerim. Bir trabzan yapacağız. Zincirimle iki trabzan oluyor. bir, iki zincir ve bakın bir, iki tane atlıyorum. Buna batıyorum. Zincirimde trabzan sayılıyor. Onu unutmayın. bir, iki, üç, dört. iki tane yana, altı tane. iki zincir çektim. Aynı yere bir, iki. iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki tane atlıyorum. Buna batıyoruz. dört tane trabzanım var. Dördüne de bakın birer trabzan yaptım ve iki boşluğa. Yine altı tane trabzanım devam ediyor. iki zincir çektim ve bir, iki tane boşluğuma trabzan yapıyorum. iki zincir, iki tane trabzan atlayıp üçüncü trabzanıma batıyorum. Başta biraz karışık gibi gelir arkadaşlar. Sonra eliniz alışacak. dört tane yaptım. iki tane de buraya yapıp altıya tamamlıyorum. altı oldu. iki zincir ve buraya tekrar iki trabzan. Aynı yuvaya iki zincir, buradan bir, iki bırakıyorum. Üçüncü trabzanıma battım. dört tane trabzanım var burada. Onların tepelerine batıyorum ve iki de yuvamın içine batıyorum. Şimdi arkadaşlar burada iki tane bakın trabzanım var. Bir, iki zincir çektim. Tekrar burayı dolduruyorum. İki tane trabzan. Başını doladım ve buraya Pardon, özür dilerim. Pardon. Bakın şöyle iki. iki. Burayı, şurayı. Bak ben de şaşırıyorum o kadar yapmama rağmen. Şöyle arkadaşlar. Başını doladım. Buraya doldurmadan buraya batıyorum. bir, iki, üç. Şu şekil olacak. bir, iki trabzanım oldu. Bir tane buraya batıyorum. üç. Bir tane buradaki trabzanıma batıyorum. dört. iki de boşluğa batıyorum arkadaşlar. altı. Bakın şöyle. iki tane trabzan çek, zincir çekiyorum. iki tane bıraktım. Üçüncüye battım. dört tane trabzan yaptım. iki tane de içine yapıyorum. iki zincir. iki yuvama. iki tane trabzanlarımın tepesine. iki tane boşluğa. iki zincir çektim. iki boşluk trabzan bıraktım. dört tane ördüm. iki tane boşluğumun içine iki zincir. Şimdi arkadaşlar bu ikiyi dört altıya çevireceğiz. Şimdi bakın iki tane buraya yaptım. iki tane tepesine yaptım. iki tane boşluğuma altı. Bakın şöyle. Şu şekil olacak arkadaşlar. Şimdi iki zincir, iki tane bıraktım.
dört tane trabzanım var. Onların tepesine batıyorum ve iki de boşluğa yapıyorum. altıya tamamladım. iki zincir çektim. iki tane bu yuvamın içine battım. iki trabzanımın tepesine, iki boşluğa, altıya tamamladım. iki zincir, iki tane bıraktım. Burayı da altıya tamamladım bakın arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Buradaki trabzanımın tepesine şu şekil bir tane yarım trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki tane trabzanım var zincirle. bir, iki zincir. Zincirim de trabzandan sayılıyor. Bunu da bırakıyoruz. Buraya şu şekil bir, iki, üç. Bakın dört tane trabzanımın tepesine battım. iki tane de yuvaya altıya tamamladım. iki zincir çekiyorum. Şimdi iki tane bırakıyorum ve buraya, pardon özür dilerim. <clears throat> Tamam, öyle gidecek. Yanlış yaptım zannettim. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört. Bir saniye bekleteceğim. İpimi dolaştırdım açı yaparken arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Hı. Tamamdır. dört. Bakın iki de boşluğa altı oldu. iki zincir. Şimdi iki tane yine örneğimin iki parçasını kurmuş oldum. Bakın şu iki gibi aynısını yaptık. bir, iki. iki tane bırakıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum.
dört, şu beş, bu da altı. Bakın arkadaşlar. Tekrar örneğimin bakın şeyini verdim. Buradan örneğin bakın şu ikili aynı ikilinin buraya da yaptım. O da örneğim başlayıp oradan devam edecek. İki zincir çektim. İki tane bırakıyorum. Üçüncüye battım. Dört tane trabzanımın tepesini trabzan yapıyorum. Sadece köşelerde o işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bakın köşeme geldim. Köşede iki tane buraya yaptıktan sonra altıyı iki zincir çekiyorum. İki tane daha yapıyorum. Örneğim köşelerden başlıyor çünkü örneğimiz. Şimdi bir, iki tane trabzanımı yaptım. İki zincir çekiyorum. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye batıp bu tarafa doğru kaydırıyorum örneği. Üç, bakın dört, iki de buraya yaptım. Şöyle altı, iki zincir, iki tane bırakıyorum. Üçüncü trabzana batıp yine dört tane trabzan yapıp ve iki de yuvanın içine yaptım. Altıya tamamladım. İki zincir çektim. Şuraya buraya iki tane trabzan yapıyoruz. İki zincir, iki tane bıraktım. Üçüncüye. Her seferinde örneğimiz bu ikilisi. Şu ikili hep köşede olacak arkadaşlar. Şimdi dördü tamamlayayım. İki de yanlara altı. İki zincir, iki tane bıraktım. Dört tane trabzan yapıyorum. Kenar önemli arkadaşlar. Buraya da iki tane yapıyorum. Bakın. Şöyle. Bir zincir çektim. Buraya bakın arkadaşlar. Buraya zincirimin tepesine batıyorum. Bakın şöyle. Hepsini bir çektim. Bir, iki, üç tane zincir çektim. İki tane buraya yapmış oldum. Zincirle arkadaşlar. Zinciri de sayın. Zincirle iki oldu. Bir tane buraya batıyorum. Pardon.
Bir tane buraya batıyorum. Bir tane buraya trabzanıma batıyorum. Bakın dört oldu. İki tane yana batıyorum. altı oldu. Bakın şöyle. İki zincir çektim. İki tane bırakıp dört tane devam ediyorum. Biraz ip açayım arkadaşlar. Örneğimizi şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Bakın şu şekil devam edecek. Bakın şöyle uzaktan böyle göstereyim. Şimdi biraz daha büyüdüğü zaman daha netleşecek. İki tane boşluğuma battım. İki zincir çektim. İki tane bıraktım. Bir, iki, üç, bakın dört. İki tane boşluğa, iki zincir ve tekrar iki tane boşluğa ve iki tane trabzanımın içine. Burayı da altıya tamamlayacağım çünkü. Şimdi göstereceğim. Bakın bu iki altı oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? iki, bak burada da iki altı olmuştu. Burada da iki altı oldu. Örnek oradan kuruluyor. İki tane bırakıyorum ve devam ediyorum. Altılar hep bu tarafa doğru kayıyor. <clears throat> Altılar tamamladık. iki bıraktım. Bakın dört. iki de yuvamın içine şöyle altı. iki zincir. iki zincir. iki tane daha yuvam bak. Bu ikiyi altıya tamamlayacağız arkadaşlar. bir, iki. iki tane de trabzanımın tepesine, iki de yuvaya. Bakın şöyle altı oldu. Gördünüz mü burası da? Bir örnek daha yaptık. Böyle böyle çoğalıyor arkadaşlar.
dört tane yaptım. iki de yuvanın içine altı. Altılar aklınızda kalsın. Öyle örneğinizde zorlanmazsınız arkadaşlar. Ne yapacaktım diye. Her seferinde altı olacak. Bakın dört yaptım. iki de içine yaptım. altı. iki zincir. Şimdi burayı altıya tamamlayacağım. iki yuvaya, bir, iki de trabzanıma, bir, iki, iki de boşluğuma altıya tamamladım. iki zincir, iki tane bıraktım. Boşluğuma iki zincir, iki bıraktım. dört tane yapıyorum şimdi. Bakın arkadaşlar, şimdi şuraya geldik. Burada da ikimi de yapıyorum. Bakın bitiş, başlangıç yerim. İkimi de yaptım. Burayı altıya tamamladım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın başını doladım. Buradaki zincirimin içine şöyle batıp hepsini bir çektim. bir, iki, üç zincir. Bakın şimdi burada iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir de bu iki oldu. iki zincir çektim. Buradan zincir bir, iki tane bırakıyorum. Dördüncü, dört tane trabzanımı yapıyorum. iki zincir. Pardon, özür dilerim. İçine iki tane yapmadık. Altıya tamamlayacağız. iki zincir, iki tane bıraktım ve dört tane trabzanımı tepesine battım. iki tane yuvanın içine altı oldu. iki zincir, iki tane atlıyorum. Şöyle dört tane yapalım.
Bakın şimdi köşeye geldik arkadaşlar. Bakın köşedeyim şimdi. Köşede yine bir iki zincir, buraya iki tane trabzan, iki zincir ve iki tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bakın örnek yeri hazırladım yine arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim. Şimdi bu iki, iki, tekrar bu iki, bak bu ikiler örnek oluşuyor. Şimdi burada bir, bakın şu örnek bir, iki, üç tane örnek oldu. Böyle böyle çoğalıp örneğimiz çoğalacak arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Üçer. Bakın üç üç oldu. Şimdi üç, şu dördüncünün yerini kurdum. Bunda dördüncü olacak. Böyle yuvarlanıp gidecek örneğimiz. Ben birazcık büyüteyim arkadaşlar. Daha net gözükür. Şimdi arkadaşlar bakın biraz daha büyüyünce örneğimiz daha da net ortaya çıktı. Bakın dönemeçler artık belli olmaya başladı. Çok güzel şık bir örnek arkadaşlar. Bunu iki şekilde de iki motif halinde birleştirerek de bir şeyler yapabilirsiniz. Böyle bir kocaman büyütüp ve kendinize de güzel bir şey yapabilirsiniz. Bundan neler olmaz arkadaş, ol, olmaz ki. Çanta olur, ondan sonra kırlent olur, minder olur, battaniye olur. Ondan sonra aklınıza gelen her şey çok güzel olur arkadaşlar. İstediğiniz gibi kullanabileceğiniz şık bir örnek oldu. Yapması da bir o kadar kolay. Önce biraz zor gibi ama aslında zor değil, karışık gibi ama sonra toparladığı zaman çok güzel gidiyor örnek. Şöyle bakın yakından da göstereyim. Evet, gayet şık, güzel. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.